Bugün arkadaşlar Surface Mapping e, denilen şeyi göreceğiz. Öncelikle Rhino'da oluşturduğum bir otuz otuzluk e, yüzeyim var. Bu yüzeyimi Grasshopper'a alıyorum. Set one surface yüzeyimi seçiyorum. Rhino'daki yüzeyimi kapatabilirim. Artık Grasshopper'da ki yüzeyim Rhino ekranında gözüküyor. Ee, şimdi bunu e, nokta gridlerine, yüzeyi baz alarak nokta gridlerine bölmek istiyorum. Bunu da Divide Surface e, bileşenini kullanarak yapıyoruz. S girdisi e, nokta gridi oluş, yüzey üzerinde nokta gridi oluşturacağımız yüzeyi seç istiyor bizden input olarak, yani girdi olarak. Girer girmez U ve V değerleri, U değeri yüzey üzerindeki X lokal, yani yerel koordinat sistemidir. U değeri X'tir yüzey üzerinde, V değeri de e, Y değeridir. Başlangıç değerleri olarak ona on aldıkları için bileşenin kendi e, başlangıç değeri olarak on ve on veriyor U ve V değerlerine. Dolayısıyla ona onluk X yönünde on, Y yönünde de on olmak üzere bir nokta gridi oluşturuyor. Siz bunları number slider yardımıyla değiştirebilirsiniz. Daha sonra bu noktaları oluşturduktan sonra bu noktalara herhangi bir geometri, Rhino'da oluşturduğunuz veya Grasshopper'da oluşturduğunuz herhangi bir geometriyi taşıyabilirsiniz. <clears throat> Rhino'da e, hemen isterseniz bu taşıma işlemini yapalım. Ben Rhino'da bir tane şöyle yarım çemberlerden oluşan bir geometri oluşturmuştum. Bunu geometri konteyner bileşeni yardımıyla set ediyorum. Alıyorum Grasshopper'ıma. Daha sonra da move bileşeni ile işte e, move bileşeninin G girdisi geometriyi istiyor. Taşımak istediğim geometriyi. T girdisi de e, taşınacak noktaları istiyor. Benim noktalarım bu yüzey üzerinde oluşturduğum gridler olduğu için buraya bunu bağlıyorum. Bunu bağlar bağlamaz gördüğünüz gibi her noktaya e, bu oluşturduğum geometriyi taşıyor. Artık yüzeyimi kapatabilirim. Gördüğünüz gibi noktalar yüzey üzerinden, yüzeyden bağımsız bir şekilde hareket ediyorlar artık. Bu yüzeyi Ee, bu yüzeyi e, normalde Rhino'da oluşturduğumuz yüzeyi de manipüle ederiz, edebiliriz. Onu da isterseniz göstereyim. Yüzeyi seçip e, Rhino command'ine rebuild dediğimizde bunları altıya altı, normalde default olarak dörde üç diye hatırlıyorum. dörde üç olarak geliyor. Ama siz bu U ve V değerlerini değiştirerek ve kontrol noktalarını açarak burada mouse'un sol tuşuna bak, bastığınızda kontrol noktaları, yüzeyin kontrol noktaları açılır. Sol tuşuna bastığınızda, sağ tuşuna bastığınızda da kapanır. Yüzeyi seçip tekrar sağ tuşuna basıyorum ben. Ve e, bu yüzeyi manipüle edebilirim. Gördüğünüz gibi noktalarla oynayarak yüzeyi manipüle edebilirsiniz. Yüzeyi manipüle ettiğinizde sizin bu e, yüzey üzerinde oluşturduğunuz noktaların grid sistemi de değişmiş olacak. Onu da göstereyim. Şimdi böyle bir e, kontrol noktalarını kapatıyorum. Az önceki yüzeyimiz değişti. Nokta gridini açtığımızda gördüğünüz gibi yüzeyin değişen e, isocurve dediğimiz, bunlara isocurve diyorlar. Isocurve'leri manipüle ettiğimiz için nokta gridi de artık düzenli değil. Bizim manipüle ettiğimiz şekilde bir nokta gridi oluşturdu. Aynı şekilde taşıma işlemi de bu noktalara bağlı olduğu için e, normal düzenli grid yerine bu manipüle edilmiş yüzeye bağlı olarak düzensiz bir grid şeklini aldı. Artık bu noktalara bağlı olarak bu geometrimizi işte scale edebilir, büyütüp küçültebilir, işte rotate edebiliriz. Bunu da yine point attractor yardımıyla yapabiliriz. Yüzey üzerine herhangi bir yere bir nokta koyuyorsunuz. Bu noktayı Grasshopper'a alıyorsunuz. Yine aynı şekilde distance'larımı oluşturuyorum.
Surface Divide'den, Divide Surface'ten gelen noktalar e, veri ağacı cinsinden olduğu için ben bunu Point Container yardımıyla tekrar alıyorum. E, ve bunu flatten yaptığımda tek bir liste haline, iki yüz yetmiş iki tane noktadan oluşan e, tek bir liste, veri ağacından liste haline dönmüş oluyor. Ben bu iki nokta mesafelerini buluyorum. Remap yardımıyla belirlediğim aralıkta olmasını sağlıyorum. Bunları daha önceki derslerden görmüştüm. Uzun uzun anlatmıyorum. Bir tane construct domain'e ihtiyacım var benim belirleyeceğim aralık için. Yine her zaman gibi sıfır iki sıfır bir ile sıfır nokta dokuz aralığında domainimi oluşturuyorum ve bunu da remap'in target domain'ine bağladığımda buradaki bir nokta dört ile yirmi dokuz nokta yedi arasındaki e, sayı aralığını sıfır ile bir arasında oranlı olarak dönüştürüyor. Bunu da scale, e, bugünkü göreceğimiz scale e, ununiform bir scale olacak. Daha önce faktör, yani şunu görmüştük. Faktörü değiştirdiğimizde sıfır ile bir arasında olan faktörü değiştirdiğimizde geometrimiz küçülüyordu. Bu sefer X yönünde daraltma veya genişleme, Y yönünde daraltma veya genişleme, Z yönünde daraltma veya genişleme, yani bunları ayrı ayrı olarak non-uniform şeklinde e, bir scale'leme işlemi yapacağız. Geometrim belli. Bu geometrim e, buradaki her bir noktada yer alan geometriyi bağlıyorum. P plane veya nokta girdisi istiyor bizden. Yani bu noktalar, şey, bu geometriler hangi noktaya göre küçülecek? Kendi bulundukları noktaya göre küçülecekleri için P girdisine de bu noktaları bağlıyorum. X girdisine de artık benim remap ile dönüştürdüğüm sıfır ile işte sıfır nokta bir ile sıfır nokta dokuz arasındaki e, aralığı bağlıyorum. Bağlar bağlamaz görüyorsunuz. Bu noktaya e, yakın olan en fazla X yönünde basılıyor. Yani küçültülüyor. Y yönleri hepsinin sabit. Uzaklaştıkça bu X yönündeki mesafe Daha az küçültülüyor, öyle diyeyim. Şimdi move aynı bu e, bu sistemi olduğu gibi C T R L C ve V ile kopyalıyorum. Rhino'da bir nokta daha oluşturuyorum. Bu ikinci noktama Grasshopper'ımı alıyorum. Yine aynı işlem. Bu nokta ve diğer noktalar arasındaki mesafeyi remap yardımıyla sıfır bir arasına oranlı olarak dönüştürüp scale'imin Y girdisine bağladığımda artık Y'ler de e, bu nokta mesafelerine bağlı olarak küçülmüş oluyor. Bir kez daha kopyalama işlemi yapıyorum ve yeni bir nokta daha koyuyorum. Bu sefer döndürme işlemi yapmak istiyorum. Rotate. Geometrimi G girdisine bağlıyorum. Rotate işlemi yapacağım nokta yine aynı bizim grid noktalarımız olacak. Angle kısmına da P ve bu son üçüncü noktadan gelen remap ile dönüştürdüğüm şeyleri P'ye, P'yi de angle kısmına bağladığımda gördüğünüz gibi dönme işlemini bu son noktadaki şuradaki yeni koyduğum nokta, yani bu noktaya bağlı olarak döndürme işlemini yapıyor. Artık buraların hepsini e, bunu kapatabilirim. Bunu da kapatabilirim. Son geldiğimiz nokta bu. Buradaki şeyi arttırabilirsiniz. kırka otuz yapabiliriz. Gördüğünüz gibi. Son bir şey de artık renklerini değiştirelim. Boundary yardımıyla bu geometrimi yüzey haline getiriyorum. E, nokta sayısı, geometri sayım fazla olduğu için bu biraz benim bilgisayarımda, sizin bilgisayarınızda değişebilir. Benim bilgisayarımda on dört nokta iki saniye aldı. Ee, tekrar bunu kopyalıyorum. Yine Rhino'da bir nokta koyuyorum. Bu noktayı set ediyorum geometri e, Grasshopper'ıma. Gradient bileşenimizi çağırıyorum. sıfır ile bir işte benim oluşturduğum domainin ilk ve sonuncu aralığı. T girdisine de remap'ten gelen çıktıyı bağlıyorum. Ki işte sıfır nokta bir en açık renk, sıfır nokta dokuzda en koyu kırmızı olacak. Buradan gelen değerlere bağlı olarak da e, bu her bir geometrimi renklendirecek.
Custom Preview bağlıyorum. Geometrim rotate'lerimi kapatıyorum. Boundary'mi kapatıyorum. Ve gradientimi de Custom Preview'imin M girdisine bağlıyorum. Noktalarımı da kapatayım. Gördüğünüz gibi en son koyduğum noktaya bağlı olarak buraya en yakın olan geometriler en açık renkte, en uzak olan geometriler de en koyu renkte. Bunu daha iyi anlamak için gradienti gökkuşağı şeklinde yapabilirsiniz. En yakın olanlar kırmızı, en uzak olanlar da turuncu şeklini alacak. Yüzeyimi de kapatıp buradaki oluşturduğum geometriyi de kapatıyorum. Evet, e, yüzey üzerinde e, bir mapping yaptık. Surface mapping dediğimiz yüzeyi böylece e, hem manipüle edebiliyoruz hem yüzey üzerinde yüzeyi de dikkate alacak şekilde geometriler oluşturabiliyoruz arkadaşlar.